İmam-ı Azam'la ilgili Yaşar Nuri Öztürk'ün yapmış olduğu bir kitap çalışması vardı ve orada bir İmam-ı Azam imajı var. Oradaki imaj kabaca ve sadece Yaşar Nuri Öztürk'e ait bir iddia değil bu. Bunu savunanlar oldu. Dini anlama ve yorumlama konusunda son derece akılcı, rasyonalist bir portre karşımıza çıkıyor. Keza siyasi bakımdan devrimci, kıyamcı, yönetimle sürekli başı belada, onlara karşı son derece muhalif, devamlı onlara karşı tetikte olan ve yer yer ayaklanmaları destekleyen muhalif bir tip var. Özellikle de devrimcilik aşamasına taşıyacak kadar muhalif bir tip var karşımızda. Keza Arabizm karşıtı, Arap ulusçusu Emevi yönetimine karşı, ailesine karşı, anlayışına karşı da tavırlı, rezervli bir İmam-ı Azam Ebu Hanife portresi var. Bu portre ne kadar doğru? Önce dini anlama ve yorumlama konusunda, yani içtihatlarında ve tefakkuh faaliyetinde İmam-ı Azam Ebu Hanife kelimenin tam anlamıyla rasyonalist yahut kuru, salt, akılcı biri miydi? Ya da akılcı tabiri doğru mudur? Oradan başlayalım.
İmam Ebu Hanife'nin naslar karşısındaki durumu, Kur'an'ı ve sünneti anlama metodu, Hanefi mezhebinin usulü fıkıh müdevvenatı içerisinde, fıkıh külliyatı içerisinde bize kadar gelmiş. Ayrıca kendisinden geçen hafta naklettiğimiz gibi rivayet edilen risaleleri elimizde. Orada Kur'an ve sünnete bakışı konusunda bize değerlendirme yapabilecek yeterlilikte, ölçüde fikir veren veriler var. Böyle baktığımız zaman İmam Ebu Hanife'nin Kur'an ve sünnet karşısında salt rasyonalist bir tavır takındığını söylememiz mümkün değil. Esasen rasyonalist tavır dediğimiz tavrın İslam coğrafyası içerisinde Mutezile de dahil olmak üzere bugün anladığımız anlamda salt, akılcı, rasyonalist bir tavrın kendisine yer bulması mümkün değil. Bırakın İmam Ebu Hanife'yi, Mutezile bile bu anlamda rasyonalist değildir. Kur'an ve sünnet nasları karşısında onların ehli sünnete ve diğer fırkalara uymayan bir tavrı vardır. Bu doğrudur. Ama Mutezile'nin kitaplarını açıp baktığınız zaman bugün Kur'an'a ve sünnete rasyonalist ya da modernist yaklaşım içinde bulunanların pek çoğunun, belki hepsinin itiraz edeceği şeyler vardır Mutezile'nin yaklaşımı içerisinde. Yani Mutezile bugünkülerin reddettiği şeylerin hiçbirisini reddetmiyor. Bugünkü rasyonalist akıl mucizeyi reddediyor. Efendimizin mucizesini Mutezile kabul ediyor. Bu konuda özel müellefatı var. Bugünkü rasyonalistler şefaati, mizanı, sıratı, kabir azabını reddediyor. Mutezile kabul ediyor. Açıkça Kadı Abdülcebbar'ın eserleri var. Bu konuyla ilgili müdafaları var. Dolayısıyla tabii tabii yani tabii Kur'an ve sünnette sabit olmuş bugünkü modernistlerin, rasyonalistlerin yanaşmadığı, benimsemeye yanaşmadığı, İslam'dan dışarı atmaya gayret ettikleri şeylerin tamamı Mutezile'de mevcuttur.
Hatta recim hadisesini bile Mutezile kabul ediyor bir hüküm olarak.
Bir inanç unsuru olarak. Usulü fıkıh olarak zaten Mutezile büyük ölçüde Hanefi mezhebine çok benzer.
İşte Ebu'l Hüseyin el-Basri'nin vesairenin kitapları elimizde, usulü fıkıh kitapları. Açıp baktığınız zaman sanki bir Hanefi usulü fıkıh kitabına bakıyorsunuz. Mutezile'nin kahir ekseriyeti de zaten, kahir ekseriyeti demeyelim, önemli bir bölümü mezhepte Hanefidir malum. Dolayısıyla onların da bu anlamda bugün anlaşılan manada rasyonalist olduğunu söylemek mümkün değil. İmam Ebu Hanife özeline gelecek olursak, yani Kur'an ve sünnette açıktan varit olmuş herhangi bir mesele için, sübutu ve delaleti kat'i herhangi bir mesele için İmam Ebu Hanife'nin ben bunu kabul etmiyorum dediğini görmek mümkün değil. Bunu açık ve net söyleyelim. Herhangi bir mesele Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den, geçen hafta sen de naklettin İmam Ebu Hanife'nin bu sözünü, bu usul ilkesini. Herhangi bir mesele Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den nakledildiğinde, sahih ve sabit olduğunda baş göz üstüne diyor İmam Ebu Hanife. Sahabeden gelenler için de bunu söylüyor. Sahabe ittifak etmişse bir meselede onların ittifakının dışına çıkıp başka bir görüşü almam diyor. Şimdi bir rasyonaliste bu tavrı görebilir misiniz?
Göremezsiniz.
Göremezsiniz. Sahabe icma etmemiş de ihtilaf etmişse, diyelim ki üç görüş halinde ihtilaf etmişse, İmam Ebu Hanife bu ihtilafın dışına çıkıp bir dördüncü görüş ortaya koymuyor. Bu üç görüşten birisini tercih ediyor. Yani sahabeye bu ölçüde bir mütabaatı var, bu ölçüde bir bağlılığı var İmam Ebu Hanife'nin.
Yani Kur'an'ı, sünneti ve icmayı öne aldığı, esas kabul ettiği, kaynak kabul ettiği, bunlara bağlı olarak içtihat mekanizması olarak aklı kabul ettiğini söyleyebiliriz. Bunlara bağlı, bunların sınırlarında.
Evet, yani o zaten bir Müslüman aklı nasların çizdiği çerçevede ne kadar bir hareket alanına sahipse İmam Ebu Hanife de naslar konusunda aklı o ölçüde işletmiş. Yani bunun dışında bir tavrı yok İmam Ebu Hanife'nin. Mutezile'nin böyle bir tavrı yok ki İmam Ebu Hanife'nin böyle bir tavrı olsun. Dolayısıyla bu tavır İmam Ebu Hanife üzerinden günümüzde yeni bir İslam tasavvuru telakkisi oluşturmak isteyenlerin yaptığı bir atraksiyondur. İmam Ebu Hanife'yi rasyonalist davranmaktan binlerce kere tenzih ederiz. O bu ümmetin imamlarından birisidir ve Kur'an ve sünnet karşısındaki genel tavır neyse ümmetin diğer imamları bakımından, onların genel tavrı neyse onun da ana koordinatlar noktasında genel tavrı odur.